Merhaba arkadaşlar, bugün Happy Mod'dan nasıl Rope Hero Vice Hileli nasıl yüklenir onu göstereceğim. Önce Happy Mod yazıyorsunuz. Evet, ilk baştakine tıklayın. Buradan indire basın. Sizinki yüklenecek. Bende zaten yüklü olduğu için siz yükleyin. Siz şimdi indire basın ve yükleyin. Ben de yüklü olduğu için ben buradan yapacağım. Evet. Yüklendiğinde böyle bir sayfa gelecek size. Biraz bekleyin. Evet. Buraya istediğiniz oyunu yazın. Ben Rope Hero yazacağım. Göstereceğim için. Siz buraya istediğinizi yazın. İstediğiniz oyunu. Mesela ben bundan yüklemiştim. Arkadaşlar, siz tavsiye edilene basın, tamam mı? Mesela video doğrulandığına da basabilirsiniz ama ben size tavsiye edileni öneririm. Video doğrulandığına basabilirsiniz. Tavsiye edilene de basabilirsiniz. Ben tavsiye edilene bastım. Sonra buradan zaten indir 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 indire basacaksınız. Ben de zaten kurulu olduğu için indirmeme gerek yok. Sonra indiriliyor. Siz de kuruyorsunuz. Lan dur dur. Ben zaten siz indir. Ya ben niye konuşamıyorum? Benim Türkçem yok ya. Siz indireceksiniz. İndirdikten sonra size böyle bir şey gelecek. Sonra buradan yükleye basın. Sonra indiriliyor zaten. Video bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Konuşamadığım için özür dilerim. Video bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.